Merhaba, bugün hava kuvvetlerimizin en yeni nakliye uçağı olan A400M uçaklarından bahsetmek istiyorum. Airbus A400M Atlas, 4 turboprop motorlu olarak tasarlanan Avrupa ülke ordularının askeri havadan taşıma isteklerini karşılayabilmek amacıyla Airbus Military tarafından üretilen bir askeri nakliye uçağıdır. Geleceğin uluslararası nakliye uçağı, Future International Military Airlifter olarak başlatılan projeyi ortak ülkeler olan Almanya, Fransa, İspanya, Birleşik Krallık, Türkiye, Belçika ve Lüksemburg devletleri ile başlatılmış, daha sonra Malezya'da bu projeye katılmıştır. Mayıs 2003'te 212 adet uçak üretimi için ortak imzalar atılmıştır. A400M'in Eylül 2006 tarihi itibariyle İspanya'nın Sevilla şehrindeki Airbus Military fabrikasında üretim ve montajına başlanmıştır. Sivil sertifikasyon ve daha sonraları askeri amaçlar için devam eden sertifikasyon çalışmaları tamamlanarak A400M uçağının ilk uçuşu 2009 yılında İspanya'nın Sevilla şehrinde gerçekleşmiştir. Türkiye 212 adet imal edilecek olan bu büyük gövdeli nakliye uçaklarından 10 tane sipariş vermiştir. İlk A400M Atlas uçağı 2013 yılında Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterine katılmıştır. Airbus A400M aslen yerine geçmesinin tasarlandığı eski versiyon C-130 Herkül ve C-160 Transall nakliye uçaklarının menzil değerinin üstüne çıkacak şekilde dizayn edilmiştir. Kargo kapasitesinin hem hacim hem de ağırlık olarak var olan uçakların iki katına çıkması hedeflenmiş ve menzil de büyük ölçüde arttırılmıştır. Airbus'un diğer uçakları gibi A400M de bütün bilgilerin büyük renkli ekranlarda görüntülenebilmesine izin veren Glass Cockpit ve Fly-by-Wire gibi yenilikçi teknolojiler kullanılmıştır. Bu özellikleri ile şu anda birçok ülkenin kullandığı ve artık eskimeye başlayan C-130 ve C-160'lara göre teknolojik bir atlama sunmaktadır. Airbus A400M asker taşıma, kargo taşıma, havadan havaya nakliye yapabilen ve elektronik gözetleme gibi görevleri de içeren birçok yapılandırmada görev yapabilecek şekilde dizayn edilmiştir. Bu uçakla ne yazık ki istenmeyen bir kaza olayı da yaşanmıştır. Uçaklar projeye katılan ülkelere teslim edilmeye başladıktan ve görev uçuşlarına başladıktan bir süre sonra yaşanmıştı bu kaza olayı. 9 Mayıs 2015 tarihinde İspanya'nın Sevilla kentinde fabrikanın üretim hattından yeni çıkan ve test uçuşunu yapmak için havalanan bir Airbus A400M uçağı düştü.
4 kişinin öldüğü bu kazada ise bizi ilgilendiren çok ilginç bir ayrıntı vardı. O da bu uçağın Türk Hava Kuvvetleri için üretilmiş olmasıydı. Neyse ki bu kazanın yaşanmasına sebep olan teknik sorunlar çok kısa bir sürede aydınlığa kavuştu ve düzeltici çalışmalar da hemen tamamlandı. 2015 yılından sonra birçok ülkenin kullanımında olan bu uçak ile ilgili neyse ki başka bir kaza olayı yaşanmadı. Bu uçaklar ülkemizde Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterine katıldıktan sonra çok aktif olarak kullanılmaya başlandı. Tüm ağır nakliye görevleri bu uçaklar tarafından yapılmaya başlandı. 2020 yılında ise medyada oldukça fazla bir şekilde gündeme gelmeye başladı. Covid-19 salgınının yaşanmasıyla önce yurt dışında mahsur kalan Türk vatandaşlarının yurda getirilmesi için bu uçaklar kullanıldı. Bu görevlerden sonra uçaklara sterilizasyon işlemi uygulandı. Tahliye işlemi bittikten sonra ise tıbbi malzeme ihtiyacı olan ülkelere malzemeler yine bu uçaklarla ulaştırıldı. Bu tıbbi malzemelerin Türkiye'den yüklenmesini ve Amerika, İngiltere gibi ülkeler başta olmak üzere uçakların iniş yaparak malzemelerin teslim edilmesini neredeyse canlı yayında medyadan izledik. Sonuçta tabii ki uzun menzilli görevler bu uçakların işiydi. Şimdi isterseniz 2018 yılında yapılan Teknofest'te bir uçak bakım subayının anlatımıyla bu uçağı tanıyalım.
Kıdemli Üsteğmen Eren Şengel, hepiniz hoş geldiniz tekrar. Uçağımız A400M, askeri nakliye uçağı. Askeri personel ve askeri malzeme taşımak üzere tasarlanmış bir uçak. Bunun yanında havadan paraşütçü ve malzeme de atabiliyoruz ancak testleri henüz tamamlanmadı. Bu kabiliyeti ileride elde edeceğiz. Uçağımızda tek seferde 153 askeri personel, 116 paraşütçü taşıyabiliyoruz. Operasyon bölgelerine çok asker taşıdık, taşımaya devam ediyoruz. Gene tek seferde 37 ton askeri malzeme taşıyabiliyoruz. Yani 37 tonu geçmeyecek şekilde kanatları sökülmüş bir F-16, orta sınıf bir tank, helikopter, araç, aklınıza gelebilecek her türlü malzemeyi taşıyabiliyoruz. Uçağımızın yaklaşık menzili 8700 kilometre. 10 saat havada kalabiliyoruz. Anlamanız açısından söylüyorum. Buradan kalkıp hiç durmadan Amerika'nın doğu kıyılarına kadar personel ve malzeme taşıyabiliyoruz. Elimizde bu uçaklardan 9 tane var. 2022 yılında bir tane daha gelecek. Toplam 10 uçaklık bir filomuz olacak. Son olarak şunu söyleyeyim, genelde merak edilir. Bu uçak aralarında Türkiye'nin de bulunduğu bazı Avrupa ülkelerinin Airbus'la beraber ortak ürettiği bir proje uçağı. Ana yüklenici firma Airbus. Biz bu projenin ortaklarından biriyiz ve bu uçağın malzemelerinin yaklaşık olarak %7'sini Türkiye olarak biz üretiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Bu uçakları yolcu uçakları gibi düşünmemek lazım tabii ki. Çok daha fazla ve geniş bir iç hacime sahipler. Yolcuları ve yükü aynı anda taşıyabiliyorlar. Orta kısmına tamamen yük alınıyor ve yolcular uçağın kenarlarında paralel bir şekilde oturuyor. Şimdi isterseniz biraz da bu uçağın teknik özelliklerine bakalım. Uçağın uzunluğu 44 metre, genişliği 15 metre, kanat açıklığı ise 43 metre. Boş ağırlığı 70 ton. Kalkışta maksimum 130 ton ile havalanıyor. İnişte ise maksimum 114 ton olması gerekiyor. Malum havada harcadığı yakıt ile hafiflemiş olması gerekiyor. Toplam iç yakıt olarak 47 ton yakıt alıyor. Azami faydalı yük kapasitesi ise 37 ton. 116 tam teçhizatlı asker veya paraşütçü, 66 sedye ve 25 tıbbi personeli aynı anda taşıyabiliyor. Uçakta toplam 4 mürettebat görev yapıyor. 3 pilot ve 1 yükleme teknisyeni. 3. pilot ise isteğe bağlı, yani görev durumuna göre bulunuyor. Bu personel durumu bizde, yani Türkiye'de biraz farklı olarak uygulanıyor. Görev ekibinde aviyonik teknisyeni, gövde teknisyeni ve uçak sorumlusu da bulunuyor. Yani toplam 7 kişiye kadar çıkıyor uçuş ekibi. Uçakta 4 adet turboprop motor 8250 kW güç üretiyor. Azami seyir hızı 780 km, yani 421 knot. Seyir hızı aralığı ise 0.68 ve 0.72 Mach aralığında. Azami irtifa hızı 11.300 metre, yani 37.000 fite kadar görev yapabiliyor. Fakat özel harekat görevlerinde 12.000 metre, yani 40.000 fite kadar çıkabiliyor. Görev menziline gelirsek, tabii ki taşıdığı yüke ve ağırlığa göre değişen bir menzili var. Azami yük ile 3300 km, yani 1782 mil mesafe gidebiliyor. 30 ton yük ile 4800 km, 20 ton yük ile 6950 km, yüksüz olarak ise 9350 km mesafe gidebiliyor. Uçağın boş ağırlığı 70 ton demiştik. Yük ile beraber uçağın ağırlığını 100 ton olarak varsaydığımızda ham bir pistten 940 metre mesafeden kalkış yapabiliyor.
Yine aynı şartlarda yani 100 ton iken iniş yapacağı pistin 625 metre mesafelik bölümünü kullanarak inişini tamamlayabiliyor. A400M Atlas uçakları, bizdeki ismiyle Koca Yusuf uçakları, Türk Hava Kuvvetleri'nde daha uzun yıllar görev yapacak olan nakliye uçakları. Askeri hava üslerinin yanı sıra görev gereği sivil hava alanlarında oldukça sık bir şekilde kullanıyor. Şanslıysanız siz de bir A400M Atlas yani Koca Yusuf uçaklarını sivil bir havaalanına iniş veya kalkış yaparken görebilirsiniz umarım.